Merhaba sevgili arkadaşlar. İletişim olmayan ya da iletişimde sorun yaşayan veyahut haber alamadığınız, hali hazırda birlikte olmadığınız ya da belirsiz ilişkileri bakmak istedim. Sizinle burada eril ve dişil olarak iki tane deste ayırdım. Sadece iletişimi sorunlu ya da iletişimsiz veyahut belirsiz, net olmayan, mesaj almak istediğiniz ilişkilere bakacağım için tek desteli bir açılım olacak. İki tane deste görmenizin sebebi bir dişil bir de eril için. Yani siz dişil olabilirsiniz ya da eril olabilirsiniz, hiç fark etmez. Her iki taraftan da mesaj almak için iki ayrı deste seçtim. Şimdi şu anda iletişim kurmakta sorun yaşadığınız veyahut hiç iletişim alamadığınız, haber alamadığınız kişi, her kimse, ona odaklanarak, onunla ilgili bir yaşanmışlığınız varsa onları düşünerek, odaklanarak bu videoda en doğru, en güzel, sizin aşkın ve bütünün adına en faydalı olacak mesajları almaya niyet edelim hep birlikte. Dişil için ve eril için andaki durumu, bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zaman enerjinin aktif olmasını niyet ederek eril ve dişil için ayrı ayrı iki kart seçtim. Bakalım. Dişil enerjimiz. Dişil enerjimiz arkaya bakıyor. Gidiyormuş gibi yapıyor olabilirsiniz siz. Gitmiş gibi yapıyor olabilirsiniz ama kesinlikle gitmemişsiniz. Zaten burada bu videoyu dinliyorsanız zaten gidememişsiniz demektir. Kendinizi kandırıyorsanız ben gittim, yok canım öyle meraktan geldim, dinliyorum, bakıyorum, canım sıkıldı öyle bir bakayım dedim diyorsanız kendinizi kandırmayın. Burada kendini kandırmak da vardır. Karşı tarafı gittim ben canım, senden çoktan gittim, benim keyfim yerinde deyip bir yandan da arka tarafa bakmaya çalışmak. Buradaki figür bakın, elinde bir sürü kılıçlar var. Yani bir sürü düşüncesi var, bir sürü fikri var, bir sürü kafasında endişesi var, soru işareti var. Öne doğru gidiyor ama arkaya bakıyor. Yani önüne bakamıyor. Dişil enerji önüne bakamamış bu ilişkide. Yani gidememiş. Belki gitmek istedi, uğraştı, çabaladı.
Ama orada hala kapanmamış konular var. Bakın kılıçların hepsi üstünde değil figürün. İki tanesi de yanda duruyor. Kapatamadığınız konular olabilir. Belki son konuşmayı yapamadınız. İçinizde kalan şeyler olabilir. Kırgınlıklarınızı, pişmanlıklarınızı ya da özrünüz, bir kabahatiniz olduğunu düşünüyorsanız. Gururunuzdan dolayı ya da karşı tarafın tepkisinden çekindiğiniz için veya tartışma olacak diye korkunuzdan, çekincenizden söyleyemediğiniz cümleler olabilir. İçinizde kalan cümleler. Ve içinde kalan cümlelerde insanda bir süre sonra gerçekten ruhsal olarak sıkıntı yaratır ve bu da hastalığa dönüşebilir. İçinizde hiçbir şey kalmasın. En azından o kişiyle bir daha görüşmeyecekseniz bile yazıya dökebilirsiniz. Yani mektup yazabilirsiniz o kişiye. Göndermek <laughs> zorunda değilsiniz yani. Zaten mektup gönderen kaldı mı bilmiyorum ama öyle bir mektup yazın. Aldığını, okuduğunu hayal edebilirsiniz. Rahatlayabilirsiniz. Bazen rüyalarda bile hala o kişiyle karşılaşıyor olabilirsiniz. Tartışıyor olabilirsiniz ya da ona kendinizi, sesinizi duyurmaya çalışıyor olabilirsiniz. O dinlemiyor, arkasını dönüyordur. Böyle değişik bilinçaltı rüyaları görenler olabilir diye düşünüyorum bu kartın bana uyandırdıkları. <laughs> Eril enerjide ise bir hareket isteği, arzusu var. Ama uşak çıktığı için, yani en alt düzeydeki kart çıktığı için, yani bir şövalye değil, bir kral değil. Yani bir eylem var, içinde bir istek, arzu var ama çok minicik bir şey. Çok minicik, yani belli belirsiz olarak bir hareket isteği, bir arzu. Yani varla yok arası gibi bir şey. Peki böyle bir hareket olursa dişil enerjiden nasıl bir tepki olabilir? <laughs> Dişil enerji minicik bir harekete bile hemen büyük bir duygusal bir adım atılmış gibi, dağlar tepeler aşılmış gibi bir tepki verecek gibi görünüyor. Aşırı duygusal. Bu dönemde aşırı duygusal olmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim. Şu anda videoyu yayınlandığı anda izliyorsanız Merkür Retrosu'ndayız. Aman aman. Bakın çünkü eril enerjinin sırtında yükler var, değnek onlusu. Çok fazla isteği, arzu var ama sorumlulukları da çok fazla. Yani o yüzden minik adım atıyor. Öyle büyük bir adım atacak hali, takati, durumu olmayabilir. Dişil enerji fazla heyecanlı, fazla duygusal. Geçmişte çok yaşayan bir dişil var sanırım burada. Peki eril enerjiden istediği karşılığı görmezse dişil enerjinin durumu nedir diye sorunca ay çıktı. Şüpheler, kuruntular, kabuslar, acabalar, paranoyalar geliştiren bir dişil enerji. Aman aman diyeyim. Peki eril enerji böyle bir durumda dişilden bir tepki görürse, aşırı bir tepki görürse ne olur? Bakın kılıç üçlüsü. Aşırı tepki veren, duygusal tepkiler veren dişil enerjileri erilin karşılığı kılıç üçlüsü. Bir kere kesinlikle İstediğiniz şeyi görmeyeceksiniz. Yani o duygusal bir adım, duygusal bir söz, jest olmayacak karşı taraftan. Kılıç üçlüsü biraz gözyaşıdır, birazcık kıvırmadır, birazcık yalandır. Biraz böyle kendi kendine yalan söylemek de bunun içine katılıyor. Bakın kılıç beşlisi, pardon kılıç yedilisi bu. Kılıç yedilisi, kılıç üçlüsü. Her iki tarafta da aslında biraz kendine yalan söyleme enerjisi var gibi görünüyor. Peki bu durumda olasılıklar ne olabilir? En iyi olasılık. Dişil enerjinin en iyi versiyonu bir kere dengeye geldiği versiyon. Çünkü dişil enerji dengesiz bir durumda şu anda, öyle görünüyor. Yani aklını ve mantığını doğru kullanamadığı bir dönemde. Eğer böyle olduğunuzu düşünüyorsanız kesinlikle karşılık verip adım atmayın. Peki eril enerji için? Bakın eril enerjide kupa ası var, duygu var. Fakat dişilin ani tepkilerinden çekiniyor da olabilir eril enerji. Peki dişildeki ani tepkiler karşısında eril ne yapar? Der ki kaderimizde varsa birlikte oluruz, ben hiç uğraşamayacağım, demek ki olmayacak şeklinde hemen topu kadere atıyor. Yani eril enerji bir kere topu kadere atamaz. Dişil enerji atabilir ama eril enerji inisiyatif almak zorunda, sorumluluk almak zorunda ama değnek onlusu çıktı burada, görüyorsunuz. Zaten kendi sorumlulukları var, alamıyor, bir şey yapamıyor. Peki dişilden normal bir tepki görürse eril ne yapar? Eril biraz kıtlık bilinci çalıştıran bir eril gibi görünüyor. Bu video uyumlanan arkadaşlar, bilmiyorum sizinle uyumlu mu? Kimlerle uyumlanıyorum bir fikrim yok ama eril enerjide bir kıtlık bilinci var. Bir parasal bir kayıp da yaşamış olabilir. O yüzden adımlarını temkinli atıyor olabilir eril enerji. Peki dişilin durumu ne dediğimde evet, kılıç ikilisi. Dişil enerji bir kere kalbini ve duygularını tam açmak istemiyor. Kollarını göğsünde kavuşturmuş, kılıçlar havada. Gözleri bağlı ama istese kılıçları indirir, gözünün bağını da çözer. Yapmak istemiyor. Yani görmezden gelme yolunu seçen, kolaya kaçmak isteyen bir dişil enerji var burada. Neden böyle? Çünkü erilden çok kuvvetli bir romantik jest ve teklif bekliyor. İstediği gibi kafasında bir şey hayal yaratmış, bir senaryo yaratmış dişiller var. Ona göre bekliyor ve eril de öyle bir şey yapacak mı? Dişilin kafasındaki gibi romantik bir senaryoya uyacak mı eril? Hayır, çünkü eril çok mantıklı, <laughs> aşırı realist kılıç kralı yani. Dişilin hayal ettiği kupa kraliçesi, beyaz atlı prens. Eril ise kılıcı havada bir kral yani. Daha soğuk, daha mantıkçı, daha realist bir kral gibi görünüyor.
Peki o zaman Twin Flame'e de soralım. Bilinç altında dışarıya böyle yansıtıyor olabilir ama bilinç altında eril durumu ne? Titreşimini yükseltmeye çalışan bir eril var. Dönüşüm geçiren bir eril var. Ve dönmek isteyen bir eril var ama zamana ihtiyacı var. Ben kendimi şöyle bir iyileştireyim, bir titreşimlerimi, frekansımı yükselteyim. Ben çok değiştim ve dönüştüm. Uzun süreli bir kopuş varsa böyle diyor eril. Ve dişil de bir kere pişmanlık görmek istiyor dişil. Kendi pişmanlıkları da olabilir dişilin. Maddi dünyada somut bir şey istiyor. Yani hayallerde yaşamak istemiyor dişil. Onun dışındaki bütün cevaplar hayır. Yani maddi ve somut bir şeyle gelmiyorsa eril ona sözler, vaatler değil. Hani yapıyoruz, ediyoruz. Planlarla gelecek bir eril istiyor. Geçmiş enerjilerinde nasılmış bunlar? Dengeleri kuramamış bir çift geçmişte. Şu anki enerjide bir birlik enerjisi var arkadaşlar. Ama bu istediğimiz ya da hayal ettiğimiz gibi çabuk olmayabilir. İstediğimiz yollardan geçerek olmayabilir. Farklı olacak yani. O zaman bir de ne soralım? Aşk Melekleri Oracle kartına bu çifti soralım. Eril'i soralım. Eril aşkla ilgili ne diyecek? Oh, your love life is soon ascending to a higher level of commitment. Evet, nişanlanma, aşk hayatınızda bir yüksek bir bağlılık var. Bakın union geldi, engagement geldi. Evet, kesinlikle bir bağlılık var ama sizin istediğiniz koşullarda olmayabilir. İstediğiniz, kafanızda hayal ettiğiniz senaryo olmayabilir burada. O yüzden çok fazla paranoya ve şüphe çalıştıran dişiller hemen endişelerinden kurtuluyorlar. Hermit Tarot'tan da soracağım. Evet, burada bir şeytan cinsellik enerjisi geldi. Geçmişte üzülmüş ama tamam idare ederim diyen bir eril var. Her şeyi hayal ediyorum, diliyorum. Her şey için hayal ediyor ve diliyorum diyen bir eril de var aynı zamanda. Dişil için de seçelim 3 kart. Dişil ikna olmuyor gibi. Ha, evet öyledir. Ama diyor ki anlaşmaya da açığım. Yanlış tavsiyeler almış olabilir dişil enerji. Etrafından, arkadaşlarından yanlış kişilere ilişki ayı anlatmış ve sonucunda hiç de hoş tavsiyeler almamış olabilir. Peki o zaman iletişim yok Kartlarından da seçelim. Bitirmeden önce ne diyor? Evet, not the right time. Bakın, sorumluluklarla yüklenmiş bir haldeyim. Bir ilişki için yeterli zamanım ve enerjim yok. Ne dedik burada? Değnek onlusu çok sorumluluğu var şu anda. Yani bir toparlamaya çalışıyor, bir dönüşüm sürecinde. Şu anda henüz hazır değil ilişki için. Ama zaman içerisinde bu ilişki toparlanacak, rayına girecek. Çünkü gördüğünüz gibi bir union kartımız var. Bir nişanlanma kartımız var. Sadece zamana ihtiyacı olan bir çift söz konusu burada. Şu union'ı şöyle tuttum. Yanlış tavsiyeleri dinlemeyin sevgili dişil. Dişilin kafasını karıştıran kişiler var gibi görünüyor. Herkese anlatmayın ilişkinizle ilgili detayları. Kimseden tavsiye istemeyin. Ayrıca da herkesin ilişkisi kendine özeldir. Başkası için uygun olan tavsiye sizin için uygun olmayabilir. Nereden bileceksiniz? Yani bu hani benim başım ağrıyor bana ilaç tavsiye et diye bir arkadaşınıza sormaya benziyor. Yani sizin bünyenizle onun bünyesi aynı mı? Aynı ilaç size iyi gelecek mi? Ona iyi geldi diye. Olmaz. Kendi kalbinizin yol göstericiliğinde ilerleyin. <laughs> Tavsiye almayın herkesten. Umarım kalbinize, gönlünüze uygun bir ilişki yaşarsınız. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.